Şu bir nol video gelsin. Ah Özlem Hanımcığım ya, aracınız var ya delik deşik olmuş yani, korkunç. Çocuklar diye of of.
Evet Didem Hanım. Arka oturuyordum Didem Hanım. Ben arka koltukta oturuyordum işte o arabanın delik olduğu yer. Bana o yanındaki sıkan kişi ya da bilmiyorum diyorlar ki bana etraftan o Fırat da sıktı arkaya ama o yanındaki kişi sıktı diye hatırlıyorum ben. Ama arabadan da dönüp dönüp de sıkmışlar. Kaçarken de birçok kez ateş edilmiş yani.
Peki
Yani bunu biz ölecektik. Eğer ki benim kafama gelseydi ben ölmüştüm.
ah Allah korusun.
Ölmüştüm yani. Ben öteki tarafa gidip geldim ben. Ben oranın nasıl bir şey olduğunu gördüm yani. Benim elim paramparçaydı. Ben ben ne yaşadığımı bir ben biliyorum, bir Allah, bir de benim ailem biliyor. Ben ölmüştüm yani. Biz çok ağır travmalar, şeyler yaşadık. Dedim ki ben bu arabadan biz sağ kesinlikle çıkamayacağız. Bitti dedim yani, artık yolun sonu.
Eve mi geliyordunuz, evden mi çıkıyordunuz?
İşte
Tam pusu
eve geliyorduk abla, eve geliyorduk.
ha, eve geliyordunuz.
Evet, önümüzü zaten bu takiplemiş, gündüz de buralarda içmişler bunlar, hep buralarda bir şeyler içmişler. Hep burada pusu kurmuşlar işte, beklemişler, planlamışlar. Eve geleceğimi de bilir hep yani.
Ona yardım ve yataklık edenler de var. Hem çocukların kaçırılmasında hem de bu pusu olayında.
Evet, evet. Yanındaki sıkanlar, bunların hepsinin ben bulunmasını istiyorum bir an önce. Hepsi de hak ettiği cezayı alsın. Nasıl bunu bu gaza getirdiler bu yanındakiler? Nasıl engel olmadılar? Yani bunların hepsi de benim bunda parmakları var yani. Hepsi tutuklansın, hak ettiği yere girsinler.
Peki o sırada çocuklar kucağınızda sizin anladığım kadarıyla. Siz...
Evet, hafif cam açtım, babam açtı. Ben uzattım çocukları. Al Fırat al dedim ki bu çocuklarıma bir şey yapmasınlar diye. Çocuklarıma Allah korusun bir şey olsaydı ne olacaktı? Onları ver.
Hayır ben şunu anlamadım Özlem Hanım, siz arabayla gidiyorsunuz. O sırada işte sizin önünüzü kesiyorlar. E, sizi durduruyorlar.
Evet.
Arabayı babanız kullanıyor. Siz arkada çocuklarla beraber oturuyorsunuz.
Evet.
Silahı e, size mi, yani çocuklar kucağınızdayken silahı size mi yönelttiler yani? Doğrulttular.
Tabii tabii, tabii, tabii bize yönelttiler. Aç camı aç aç dedi, camı dedi. Aç dedi camı dedi. Zaten kafamıza falan sıkacaktı. Yani babam kıpırdayamadı. Kıpırdasaydı saydı zaten kafamıza mafamıza her yerimizi sıkacaktı. Sonra babam hafif camı açtı. Fırat elindeki silahı babamın bacağına doğru sıktı. Sonra babamın üst bölgesine de sıkıyordu. Yani buralarına bir yerlerine doğru tutmuştu. Ben elimi getirdim. Benim elime sıktı. Daha sonrasında bana sıktığımı bilmiyorum ama bacağımda da mermi var. Büyük ihtimalle o da bacağıma da sıkmıştır.
Peki ben şunu merak ediyorum.
Yanındaki de
Özlem Hanım, o sırada çocukları siz vermiş miydiniz artık?
vermiştik, vermiştik. Aldılar. Yanındaki aldı. Arabaya başkasının arabasına koydu. Bunlar iki araçlarmış. Arada yolda işte araç maraç değiştiriyorlar bunlar. Aracıkları başkasına bırakıyorlar. Çocuğu başkasına bırakıyor. Her şey planlı, organize yani bu.
Her şey plan.
Çocuklarınız peki, çocuklarınız nelere şahit oldu? Yani siz o sırada direnmediniz çocukları vermek için. Mecburen verdiniz tabii.
Denemedim ben zaten, dedim ki öldüm yani, biz öldük yani. Ben al Fırat dedim git yani, al Fırat bir şey yapmadan git, al git. Ama dedim öldük yani, bu bize sıkacak. Sıktı zaten.
Yani çok gerçekten e, verilmiş sadakanız varmış. E, ama e, o çocuklar o sırada size, yani annesine annesi kurşun yağmurunda tutulurken, dedesi kurşun yağmurunda tutulurken yan taraftaki bir arabada mı bekliyor çocuklar da?
Yanındaki kişiler alıyor çocukları. Başka arabaya koyuyorlar galiba. Onlar da başka götürüyorlar, başka yere bırakıyorlar çocuklarımı. Araç maraç değiştirmişler yollarda.
Ha, ben şeyi merak ediyorum, çocuklar ne kadar bu olayı görevi gördü mü acaba ya?
Gördü tabii, bilmiyorum yani, ben zaten kızım psikolojik yani kızım çok kötüydü. Hastaneye getirdiler kızımı durmuyor diye. Yanıma getirdiler ve kızım hani emen bir bebek, ememedi. Aç kaldı yani kızım. Çok ek gıda da yemiyordu zaten. Üç gün boyunca kızım hiç kesinlikle yani eziyet çekti benim kızım. Üç gün boyunca atlatamadı.
Peki çocuklar alıp nereye götürmüş? Çocukları kaçırdığını biliyoruz biz ama e, annesi...
Bir bırakmış bu yakalanmış diye biliyorum. Bilmiyorum yani ne oldu o bilmiyorum yani.
Evet, şu anda o bilgi bize de geldi. Ben o bilgiyi hemen sizlerle paylaşayım sevgili izleyiciler. Karısına ve kayınpederine bu vahşice saldırıda bulunan, e, kuş, pusu kurarak kurşun yağdıran e, kişi e, Fırat, e, Fırat Ayat'a biz yayına başladığımız dakikalarda siz hemen böyle serzenişte bulununca e, ve gerçekten yüreğiniz yanarak bir serzenişte bulununca hemen e, İzmir Emniyet Müdürümüz Sayın Celal Sel e, ve dosyayı takip eden Gazi Emir İlçe Emniyet Müdürü Sayın Zeynep Erdoğan harekete geçtiler ve kıskıvrak yakalamışlar, biliyor musunuz? Kıskıvrak yakalamışlar.
Abla çıkmasın bir daha oradan. Sağ ol Didem abla, Allah razı olsun.
Estağfurullah, Allah sizden de razı olsun.
Sağ ol.
Hep söylüyorum, bu program sizin programlarınız ve ben bugün birinci pro, bininci program.
Sağ ol Didem abla.
Ee, yani iyi ki iyi ki yapıyorum. Ee, yani çok hızlı hareket etti e, İzmir Emniyeti. Demek ki takip ediyorlardı herhalde. Sizin de en son ben oraya başvurdum, buraya başvurdum, nerede neden yakalanamıyor diye siz yayın başında serzenişte bulununca valla bir saat içinde İzmir Emniyeti, Gazi Emir İlçe Emniyet Müdürü de bir e, kadınmış, Zeynep Erdoğan. Bir kadının da İlçe Emniyet Müdürü olmasından dolayı da ayrıca çok mutlu oldum. Sayın Erdoğan'a da Sayın Sel'e de sizin adınıza teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ya, Bayan polis psikolojik olarak Figen Karakuş'a da teşekkür ederim.
Buyurun Özlem Hanım.
Psikolojik olarak hep yanımdaydı. Berkay Polis'e teşekkür ederim. Zeynep Erdoğan'a çok teşekkür ederim. İzmir Emniyetine çok teşekkür ederim. Hak yerini buldu. İnşallah yanındaki varsa da beni bana sıkanlar, yanında bu işe ortak olanlar inşallah bunlar da yakalanır gösterirsiniz abla.
İnşallah.
İnşallah verirsiniz.
Peki çocuklarınız nerede şu anda? Kızınız ve oğlunuz nerede?
Benim yanımda oğlum kayınvalidem de. Onlar gönderdiler ama bize bakıcı bakıyor zaten. Bakabileceğim bir durum yok yani. Oğluma bakabileceğim bir durumum yok. O yüzden onlar kayınvalidem de oğlum.
Siz şu anda tabii kızınıza nasıl bakacaksınız ki? Yani bir kolunuz par- parçalanmış, babanızın ayağı, anneniz evde mi bu arada? Ee, anneniz mi size bakıyor? Nasıl, ne yapıyorsunuz?
Annem annem destek oluyor. Bir tane abla var bakıcı, sağ olsun, Allah razı olsun, o bakıyor. İşte abim var, Hollanda'dan geldi, yurt dışından Harun abim, o, o bakıyor yani.
E, Valla en azından iki bin yirmi beşin e, ilk saatlerinde, daha doğrusu daha iki bin yirmi beş birinci gününde daha doğrusu iyi haberi aldık. E, Allah'a şükürler olsun, yakalandı ama ona, ona yardım ve yataklık edenler de adalet önünde hesap vermesi gerekiyor. Ama e, sevgili Özlem Hanımcığım, e, şiddet görmeye başladığınız andan itibaren sesinizi yükselseydiniz bu noktaya gelmeyeceğinizi biliyordunuz değil mi? E, kadınlara söylemek istedikleriniz var mı? Bir mesaj almak isterim sizden açıkçası.
Evet, ben daha önce de çok şiddet gördüm. Annem de dedi ben çıkacağım televizyon. Ben istemedim. Hani anne dedim yok. Yok boş ver, bu olay büyüyecek, boş ver. Bu kurşunlama olayında dediler bana çık televizyona, çıkmadım. Artık dedim bu en sonki olay, artık ben öleceğim. Yani biz dedim artık bunun daha ne olabilir dedim yani, artık çıktım yani.
Allah korusun. Peki bir kez daha Mehmet Bey size de kızınızın arkasında dağ gibi durduğunuz için, sevgili Özlem Hanım size de çok büyük geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. Adalet, yani en azından şu anda Fırat size bu kurşun yağmurunda tutan kocanız yakalandı ve hemen gözaltına alındı. Ama diğerleri de adalet önünde hesap versin, vermesi gerekiyor. Ama o çocukların psikolojisi ne olacak? Asıl ben onu çok merak ediyorum. En büyük yarayı aslında anne babaların bu yaşadıklarından çocuklar alıyor. En büyük kötülüğü anne babalar aslında çocuklara yapıyorlar. Bir kez daha çok büyük geçmiş olsun. Ee, İnşallah yılın son olayı olursunuz. Öyle kaybı o temenniyi de söyleyeyim yani. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Şimdi e, gelelim Gürkan Kaya.